Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazanmaç T V ile ortak paylaşım yapıyoruz. Açıklama kısmında iki kanalda linki var. Lütfen arkadaşlar iki kanala da abone olup beğeni atalım. Bir tane tuşa basacaksınız. Abone olup beğeni atalım ki kazanç sistemleri güzel şekilde devam etsin. Bildiğiniz gibi üç gün evvel size yeni tanıtım e, sistemi tanıttım. Tam bülten tahmin. E, çok büyük e, bir sistem ve çok büyük inanılmaz şeyler yapacak bir sistem. Daha yeni başladı bildiğiniz gibi ilk dört günde zaten sizlere bahsetmiştim. İlk dört gün bütün kazanç sistemlerinde aşağı yukarı ilerler gider. Ama buna ek olarak canlı, yani kasa kontrol sistemiyle canlı bahis e, her zaman oynamanız için zaten canlı açılan maçlara değerlendirme yapabilirsiniz. Dün e, yine canlıda rekor oldu. Canlıda otuz dokuz e, toplam tahmin kazandı. Canlıya e, daha çok e, önem verilmesi gerekti. Bu açık. E, bir de bir arkadaş yazmış, dörtlü kombinasyon işte yapmak mantıksız şimdilik. Üçlü kombinasyonlar daha çok geldi. Bir arkadaşımız on dört tane üçlü kombinasyonda kupon e, tutturmuş. Mantıklı tabii ki. Ben e, dün de bir önceki gün de aynı şeyi söyledim. Oran fazlalaşsın diye ben sadece arkadaşlar sizlere genel olarak kaydediyorum ki baştan sona kadar, yani bütün bültendeki şu andaki tahminler var. İlk kuponu zaten görüyorsunuz. Kupon olarak ben paylaşıyorum. Yalnız maçları size göstermem için saat sıralamasına göre kombinasyon yapıyorum. Yani sizler içinden istediğinizi seçip istediğinle kombine yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün tamamını da oynamanıza gerek yok. Bütçeniz varsa tabii ki içinden seçip sistem yapabilirsiniz. Hepsini oynayabilirsiniz. Bütçenize göre tavsiye miktarını bin T L'ye arttırdım. Çünkü bugün e, ciddi kazanç bekliyorum. Bu ya, e, zaten cuma itibariyle de hafta sonu bu sistemle büyük rekor kıracağımızı şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biraz evvel söylediğim gibi abone olun, bir beğeni atın, bir tuşa basacaksınız. yirmi dört saat e, aktif olarak çalışıyoruz. E, inanılmaz çalışmalar yapıyoruz ve her şey tamamen sizler için. E, yeni kazanç sistemlerine katılan e, çok kişi oldu. Bunlarla alakalı da zaten inşallah e, bütün sistem tamamlandığında sezon sonu eğer uygulamamız hazır olursa uygulamayı otomatik herkesi e, alacağım.
Bununla alakalı da zaten genel e, tanıtımı da buradan uygulamanın da zaten sizlere yapacağım. Şunu söylemek istiyorum. Herkes söylüyor işte maçları neden anlatmıyorsunuz? Yine bir arkadaşımız yorum yapmış. Arkadaşlar ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Bunu tekrardan söylüyorum. Ben veri bilimciyim. yirmi dört saat aktif olarak devamlı bir şeyler yapıyoruz. Devamlı matematiksel çözümler üretiyoruz. Ee, yani sadece burası değil, başka sitelerin işlerini de yapıyoruz arkadaşlar veri bilimci olarak. Ee, şu an mesela yaklaşık kırka yakın site var ve e, on beş kişilik bir ekip var. on beşin arkasında da kırk beş kişilik öğrenci bir ekip var. Tabii ki eğitim vererek onlara da e, yeni kodlamaları nasıl yapacağıyla alakalı e, eğitim veriyoruz. Onlar da sağ olsunlar yardım ediyor. Yani e, net olarak şunu söylemek istiyorum. Kazanç sistemleri hiçbir şekilde verilere bağlı değil. Tamamen arkadaşlar kendi hesap sistemimizle yapılıyor. Kuponları da direkt ben hızlı hızlı size geçiyorum arkadaşlar. Hem de konuşmayı yapalım. Bütün bültendeki söylediğim gibi tahminler var. Arkadaşlar Cuma günü son dedim. iki gün kaldı. E, kale tahmini haftalık dört bin T L yerine normal olarak aylık on bin T L'den veriyorum. Kale tahmini biliyorsunuz günlük tek maç. Ne yapabilirsiniz? Günlük olarak oynayıp kazanabilirsiniz. E, iki gün iki gün katlamalı oynayabilirsiniz. Sadece bir ayın yirmi günü bile olsa size iki yüz bin, iki yüz bin ve üzeri kazanç sağlatmış olacak. Zaten her zaman söylediğim gibi arkadaşlar maçların tamamı kazanmasına gerek yok. Haftalık olarak iki kere üst üste katlama sisteminde de aynı. dört tane zaten katlamalı geldiği zaman otuz bin ve üzeri kazanç sağlıyor. Bazı arkadaşlar nasıl işte otuz bin üzeri kazanç sağlıyor? İşte bin lira oynadım, tekrar işte bin lira oynadım. Şimdi arkadaşlar katlamalı olarak diyorum. Yani günlük kazancınız ayrı. bin lira günlük bastınız. Ne oldu? Ertesi günkü kasaya tamamını basıyorsunuz. Bu sefer ka-, kazandınız. Bu sefer iki bin beş yüzle oynuyorsunuz. Yani net olarak bunu arttırabilirsiniz. beş binle, on binle, daha fazla da oynayan var. Ama her zaman söylüyorum, ilk kazancı yakaladıktan sonra, ilk kazançtan sonra zaten kazançlar seri şekilde devam ediyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu nedenle de sizler de bunu bu şekilde yürütebilirsiniz. Bu çok önemli. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Kafama e, takıldı. Çeviri sistemi ile alakalı her zaman e, ben bunu e, samimiyetimle söylüyorum. E, Kazanamıyorum diyen çok kişi e, var e, ve e, bunların tamamı vardı, tamamı kazandı. Sadece bir kişi var, onu da söylemiştim. İnşallah onu da bu ay içinde e, beş milyon veya işte on milyon arası kazanç sağlatacağım. Çünkü bayağı bir uğraş içindeyiz. Ona göre bütçe işini de işte çözdükten sonra bu şekilde devam edecek. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar, sabır. Sabretmeden hiçbir şey olmaz ve riske girmeden hiçbir şey olmaz. Daha önceden söylediğim gibi bir üyenin on dört gün başarısızlıktan sonra yani altı milyon altı yüz bin lira kazançla ayrıldı. Çılgın oranda. Biliyorsunuz ki bununla alakalı da zaten ben her zaman şöyle bir şey söylüyorum. Burada paylaştığım tahminlerin çılgın oranla alakalı. Ee, yani ben sadece atıyorum attığım kupon ne kadarlık yüksek çıktı diyelim, beş bin liralık oynadık. İşte iki tane daha fazla var. iki tane daha yüksek diyelim ki on beş bin liralık tahmin. Şimdi iki üç tane on beş bin lira beş bin T L'den tavsiye miktarı var. Yani gönderdiğimiz kişi buna yirmi bin lira da basmış olabilir, elli bin lira da basmış olabilir. Sadece tutarla alakalı net bir bilgi, yani bunu bilemeyiz. Sadece ben attığım kazanan e, kuponlarla alakalı söylüyorum. Yani e, zaten şöyle tavsiye mesela şimdi önceden tek e, skor işte ilk yarı M S oluyor. E, tek diyorduk ki buna yüksek çıktı, tek oynayın. Şimdi öyle yapmıyoruz. iki üç tane yüksek çıkanı birleştiriyoruz ve sadece on T L yani on mislisine zaten e, altmış yetmiş bin lira veriyor. Yani yüz T L'lik atıyoruz bu sefer. Diyoruz ki yüksek çıktı. Bu yüz T L'yi altı yüz yedi yüz bin lira yapıyor. E buna beş bin lira on bin lira basmışsa bunu da hesabını yapın arkadaşlar. Yani altı, altı on iki milyon lira kazanç e, yapmış olur net olarak. Yani eğer on bin işte daha fazla oynamışsa. İşte şunu söylüyorum, kazanç sistemlerinde e, tavsiyelere uyduğunuz sürece, söylenenleri yaptığınız sürece her zaman kazanırsınız. Mesela yeni e, bir arkadaşımız katıldı. O da e, toplamda dört yüz elli bin lira iddiaya kaybetmiş. E, arabasını satmış. İşte sadece üstüne işte üç yüz bin lira da eklemek için bir tane maça gireyim derken onu oynamış, onu oynamış, onu oynamış. Kasasını eritmiş. E, şu anda iki yüz yirmi bin lira e, kasayla geldi ve bu kasayı da e, yüz beş bin lira çeviri sistemine, çeviri sisteminin de ödemesini yaptıktan sonra bu hafta kendisine çeviri yapacağız. Çeviri sistemi bilmeyenler için söylüyorum. Çeviri sistemi arkadaşlar yüz beş bin veya iki yüz on bin T L'den giriliyor. Günlük olarak e, ortalama on beş bin kasayla yedi gün veya iki yüz on bin kasa e, otuz bin lirayla bir hafta iki yüz on bin T L'den oynanıyor. Canlı, canlı sistem nedir? Sadece çılgın oran tahminlerinin canlısı. Daha önceden zaten bunlar hazırlanıyor. Bazı arkadaşlar söylüyor işte altı, işte altı tane oluyor, bazen beş tane oluyor, sekiz tane oluyor. Arkadaşlar hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz ki on beş yirmi tane kupon çıkmış. Yani kuponun fazla çıkması daha iyi de olabilir, daha kötü de olabilir. Kazanırsan daha iyi olur. Kaybedersen daha kötü olur. Ama canlı olduğu için birbirine kombine de işte yapılıyor. İşte onlarla bir uğraş veriliyor. Bu uğraşın sonucunda da zaten biliyorsunuz ki yüz beş bine ortalama altı yüz binle iki milyon arası kazanç sağlıyor. yüz beş bin T L'ye. Zaten en son biliyorsunuz ki iki milyon dört yüz bini geçtik. iki yüz on bin liraya da zaten dün de bahsetmiştim. En fazla altı milyon sekiz yüz bin lira kazanç sağlandı. Şimdi çeviri sisteminde işte bahsettiğim gibi her zaman daha böyle fazla yüklü oynayanlar giriyor. Daha da işte çok ciddi kaybetmiş kişiler de var. Onlar da geliyor. Mesela bir asker arkadaşımız geldi. O da ciddi, yani anlattığına söylediğine göre çok ciddi kayıplar yaşamış. Yani arkadaşlar her zaman söylüyorum, söylenenin dışına çıkmadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Bugün olmasa yarın yüksek kazanırsınız bu sistemle. Ve şunu da söylüyorum her zaman. Önemli olan yüksek kazançtır. Bu yüksek kazancı sizler tamamen e, yani uymanız gerekiyor sisteme. Yani ben bunu böyle oynayayım, şöyle oynayayım değil. Sisteme uyduğunuz sürece tabii ki ne kadar tutarlı basacağınız o sizin bileceğiniz iş. Sadece benim istediğim, yani ben bunu kimseye zorlamıyorum, hiç kimseye bir şey söylemiyorum. Yani şunu sadece rica ediyorum. Diyorum ki oynadın, kazandın veya kaybettin. Kazandın, paranın tamamını çek, tekrardan hesabına para at. Aynı anda yani çektin, tekrardan ertesi gün oynayacağın rakamı tekrar at. Ve hiçbir şekilde oynamadığında, yani maçları oynamadığında hiçbir şekilde girme. Siteye hiçbir şekilde girme. İşte on liralık bir bahis yapayım, işte zaman geçsin, işte zamanı başka yerde geçirin. Yani hiçbir şekilde siteye girmeyin. E, çünkü yine aynı şekilde aynı şeyler yaşanıyor. Ve şunu söylüyorum her zaman, kasanızı diyorum ki ne kadar üyeliğiniz varsa bir hafta, o bir haftaya bölün. Ne kadar üyeliğiniz var bir ay, o bir aya bölün. İki gün kazandınız mı ayırdığınız bütçeyle, tekrardan arttırın, tekrardan devam edin. Önemli olan da bu zaten.
Bunu da özellikle tekrardan söylemek istedim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bahsettim kale tahmini kampanya yaptık biliyorsunuz ki bu kale tahmini haftalık normal fiyatı dört bin T L, aylık olarak veriyorum. Bayram ayındayız. Her bayramda biliyorsunuz ki çok ciddi kazançlar sağlattım size seri şekilde. Yine güzel kazançlar sağlanacak. Bu güzel kazançlar sağlanmaya devam edecek. Sadece arkadaşlar bahsettiğim gibi yani Cuma'ya kadar kampanya devam ediyor. Yararlanırsanız zaten sizler için en azından bir düzen olmuş olur. E, günlük olarak da ekstra kasa kuponu satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, beş bin, beş bin T L'lik olandan en fazla iki tane alabiliyorsunuz. on bin T L'lik olandan sadece günlük bir tane alabiliyorsunuz. O da olursa varsa, yani o günün yüksek çıkan, atıyorum bazen üç maç değil de dört maç çıkıyor. Onu yüksek olarak veriyoruz. üç tane çıkarsa yüksekte zaten onu kasa kuponu olarak veriyoruz. Bu nedenle onu da ekstra beş bin T L, on bin T L işte o şekilde daha fazla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan da zaten bu sistemin amacı üyelik değildir. Kasa kuponları sadece ekstra olarak size işte kasa olması ve kazanç sağlamanız ve üyeliğinizi devam ettirmeniz. Yani şöyle söyleyeyim, ilk hafta çılgın oranda geçen hafta ka- kazanç olmadı. Kasa kuponlarından herkes kazandı. Tekrar üyelik aldı. Tekrar aynı şekilde de- devam etti ve bu hafta kazandı. Yani amaç tamamen bu. Nasıl e, diğer sistemlerin işte kasa katlamanın, kale tahminin kasa kontrol yöntemi var. Bu da bir yüksek oranlı kasa e, sistemi, yani kasa kontrol sistemi diyelim arkadaşlar. E, bunun dışında ka- katlama üyeliği arkadaşlar. Katlama üyeliği bildiğiniz gibi iki tercih veya üç tercih veriliyor günlük. E, bazen sürpriz de oluyor. dörde çıkabiliyor. Ona da zaten biliyorsunuz ki beş yüz beş yüz veya bin bin oynuyorsunuz. Kazananı ertesi güne katlayarak oynuyorsunuz. iki gün iki gün bu şekilde devam ediyorsunuz. Onun da katlama üyeliğinde, e, ücreti haftalık on bin T L arkadaşlar. O da, e, ciddi kazançlar sağlıyor. E, sabırlı olduğunuz sürece zaten her gün kazanmasına gerek yok. Bunu da, e, tekrardan söylemek istiyorum. Olasılık kombinasyon sistemi arkadaşlar. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi dün itibariyle tekrardan biliyorsunuz ki son bir daha değişiklik olmayacak demiştim. Gel, artık, e, son değişikliği yaptım. Olasılık kombinasyon sistemi de biraz daha farklı oldu artık. Daha farklı şekilde devam edecek. Olasılık kombinasyon sistemi haftalık on beş bin T L arkadaşlar. Onda da biliyorsunuz ki sadece, e, dokuz paylaşımda, yani dokuz günlük paylaşımda iki buçuk milyon üzeri kazanç sağladı ve sadece arkadaşlar dokuz bin kasayla, yani bu ciddi bir rakam. Bununla alakalı zaten çok kişi oynadı biliyorsunuz ki.
Arkadaşlar çılgın oran, çılgın oranı zaten topluluk bölümünden zaten paylaşıyoruz, görüyorsunuz. Çılgın oran da arkadaşlar e, haftalık olarak seviye iki, e, normal fiyatı yirmi beş bin T L. Onu da zaten e, her zaman söylediğim gibi işte yavaş yavaş da oynayabilirsiniz. İşte e, yüz T L'den oynayabilirsiniz. İşte isterseniz işte daha fazla da oynayabilirsiniz ama söylediğim gibi gönderilen kuponları yüksek çıkanlara, tabii şu da var, yüksek çıkan diyoruz. Yüksek çıkmayanlar da bazen daha fazla geliyor. Yüksek çıkanlar gelmiyor. Bu yüzden de sadece sabit olarak bunu oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz, işinize bakıyorsunuz. Son kazançta biliyorsunuz iki milyon dört yüz bin lira çılgın oranda kazanç sağladı. Sabrettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Önemli olan her zaman söylediğim gibi yüksek kazançtır. Bu yüksek kazancı da her zaman e, burada kanıtladık. Her zaman da kazanç sağlandı ve yani yıllardır oynayan, ben mesela diyor ki ben on beş yıldır oynuyorum diyor. Yani işte tecrübem var mı diyorum. İşte on beş yıldır oynuyorum diyor. on beş yıldır yani hiç bir milyon tutturdum mu yok. beş yüz bin tutturdum mu yok. İşte bir kere yüz bin tutturdum diyor. İşte bazı diyor, bazen iki yüz bin tutturdum diyor. Yani arkadaşlar bu kadar senede bu kadar tutturuluyor. Biz bunu ortalama iki haftada bir genel olarak bazen haftadan haftaya, bazen haftada iki üç kere bile biliyorsunuz ki çok büyük yüksek kazançlar sağlıyoruz. Bırakın beş yüz bini, bir milyonu, iki milyon, dört milyon, işte on milyon, on beş milyon. Biliyorsunuz ki bu da e, olasılık kombinasyonda zaten biliyorsunuz ki ciddi olarak gerçekleşiyor. E, şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor işte hocam işte günlük işte dokuz bin, on bin kasayla işte yapılıyor, oynuyorsunuz. O kadar kazanç olması normal. Arkadaşlar hiç normal değil. Günlük elli bin lirada oynasanız kazanma ihtimaliniz çok düşük. Yani aynısını kazanamazsınız. Bu da nettir. Bunu her zaman söylüyorum. Bu şekilde söyleyenler çok oluyor. Önemli olan yüksek kazançtır ve önemli olan bunu sağlamaktır. Bu da gerçekten çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyi sizler için paylaşıyorum. Sizler de kazanın. İşte üye olmak isteyen üye olsun. Üye olanlar alakalı zaten her zaman şunu da söylüyorum. Devamlı üyelik alıp devamlı üyeliğinizi sürdürdüğünüz sürece tamamen bir aylık üyelikte yani genel olarak tamamen sistemi kavramış ve her şeyi daha iyi anlamış oluyorsunuz ki ondan sonra zaten devamlı üyelik alıyorsunuz arkadaşlar ve devam ediyorsunuz. Arkadaşlar Bütün kuponların tamamını sadece saat sıralamasına göre kaydettim. Söylediğim gibi yani hiçbir şeyi yok. Ee, yüksek çıkanlar vesaire değil. E, hepsi saat sıralamasına göre sadece üçlü olarak yaptım. Sizler de işte nasıl isterseniz o şekilde yapın. E, kuponların e, arkadaşlar tamamı e, oynandı. E, kuponlar e, isterseniz içinden seçin, isterseniz e, ayırın, sistem yapın. İşte istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Tam bülten, e, bütün maçlar var. Nasıl isterseniz o şekilde yapın. E, son kuponlara da yaklaştık arkadaşlar. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Canlı oynayın. Canlı da güzel kazanç oluyor. Kasa kontrolle alakalı da zaten topluluk bölümünde tekrardan attım. Çok basit zaten arkadaşlar. Dakika otuzda gol yoksa bir gol oynayın. Bekleyin. Gol oldu diyelim. Gol olursa ikinci yarıya arkadaşlar dakika yetmişte tekrardan bir buçuk üst gol olana kadar yükseldikçe oran oynayabilirsiniz. Gol olmadıysa da ikinci yarısına bir buçuk yaparsınız. Aynı saatte başlayanlara da arkadaşlar ikili, üçlü, dörtlü, beşli ekleyerek sürpriz olarak da ekstra canlı olarak yapabilirsiniz söylediğim sistem. Sistem zaten basit arkadaşlar. Topluluk bölümüne de bakarsınız. Değerli arkadaşlar lütfen e, abone olalım. Bir tuşa basacaksınız. Beğeni atalım. Sizler için uğraşıyoruz. Hafta sonu da rekor kazanç olacak. E, ben bundan eminim. E, sistem oturuyor çünkü arkadaşlar ilk dört günden sonra biliyorsunuz ki her kazanç sisteminde rekor yaptık. İnşallah e, bu sistemde de çok büyük rekor kazanç olacak. Çünkü sistem otomatik, yapay zeka kendini tamamen e, tanıyor ve ona göre değerlendirmeleri kendi oluşturuyor. O yüzden de yüzdesel olarak şu anda artmaya başladı. Diğer kupona da geçtim. E, zaten e, şunu da söylemek istiyorum. Özellikle kazanç sistemlerinde bazı kazanç sistemlerine işte nasıl işte nasıl söyleyeyim tekli maçlarda işte kombinasyon sistemlerinde veya işte onun dışında katlama üyeliğinde soranlar oluyor. Mesela hani bunda sıfır vermişsin, diğerinde işte iki olmuş veya diğerinde alt maç, işte bunda neden üst. Bazı kazanç sistemlerinde e, nasıl söyleyeyim size, e, analizleri yani sistemleri matematiksel olarak sistemler farklı. Yani bu farklılık doğrultusunda e, farklı olduğu için her sonuç çıkabiliyor. Her kazanç sisteminin sistemi farklı.
Yani bu da zaten şöyle söyleyeyim size, bütün kazanç sistemlerinde ortalama en fazla birbiriyle uyan veya uymayan işte en fazla üç tane veya dört tane tahmin zaten birleşik olarak tersi veya düzü çıkıyor. Onun dışında daha fazla birbirine uyan tahmin asla çıkmaz arkadaşlar. Diğer kuponu da geçtim. Net olarak zaten önemli olan her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, önemli olan yüksek kazanç. Değerli arkadaşlar, abone olalım, beğeni atalım, bir tane tuşa basacaksınız. Kasa tahmini olacak mı diye soran var hala. Yani arkadaşlar bu kadar maç var. İstediğinizi değerlendirebilirsiniz. Canlıda kasa olarak, net olarak, artı olarak bir tane tahmin hafta sonu için yaparız. Yani gol bahisi isteyen var. Tamam, onu cuma, cumartesi, pazar paylaşmayı düşünüyorum. İlk tahmini olarak da cuma'dan sizlere yine yaparız. Baktık bu güzel gidiyor, bu şekilde devam ederiz. Baktık gol bahisi istiyorsunuz, gol bahisine devam ederiz arkadaşlar. Hiç onunla alakalı sorun değil. İstediğiniz gibi yeter ki değerlendirme yapın. Sadece söylediklerimi dinlerseniz her zaman kazanırsınız. Bunu da asla unutmayın arkadaşlar. Önemli olan her zaman için yüksek kazançtır. Gerisi önemli değildir. Her zaman söylüyorum, yani küçük rakamlarla hiçbir şey olmaz. Bazı arkadaşlar diyor işte benim kasam yok, işte benim bu kadar şeyim yok vesaire. Arkadaşlar biriktireceksiniz, işte ona göre riske gireceksiniz ve üye olacaksınız. Bu kadar emeğin karşılığı olarak üye olacaksınız, kazanacaksınız arkadaşlar. Bu da nettir. Bu kadar emek veriliyor ve ücretsiz sizlere de burada paylaşım, artı paylaşım yapılıyor. Ve bütün kazanç sistemlerini size kanıtlayarak açtım. Kanıtladıktan sonra üyelik açtım biliyorsunuz ki. Bu çok önemli bir şey. Bunu hiç kimse yapmaz, yapamaz çünkü kupon tutturamıyorlar arkadaşlar. O yüzden de bizim sistemimiz farklı. Bu nedenle de ben sizlere burada kanıtlıyorum sistemi, anlatıyorum. E, kanıtladıktan sonra üyelik açıyorum ve şu anda bu tam bülten tahminin üyelik sistemi henüz aktif değil arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz son tahmin arkadaşlar ve e, günün ilk kuponu olarak gözüküyor başlangıç saatlerine bak bakarak. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın. Arkasından iyi şeyler gelsin. E, hayat devam ediyor. Her zaman için bir hedefiniz olsun arkadaşlar. Yaptığınız e, Yani ne yaparsınız yapın, ağzınızdan çıkan söze bile dikkat edin. Bu çok önemli. Yaptığınız her işte dikkatli davranın ve dikkatli, dikkatli olun. İleriyi düşünün. Başarısız olduysanız, bazı mesela videolarda bazı der, kişiler der ki işte birinde başaramazsın, ikinde, ikisinde başaramazsın, üçünde başaramazsın, işte dördüncü başarırsın vesaire, bunun gibi asla vazgeçme videoları var. Arkadaşlar benim görüşüm bunda, yani ben çok eskiden kurdum hayatımı, çok farklı şeyler yaparak çoktan kendimi açtım bu konularla alakalı. O yüzden sizlere bazı tavsiyeler yapıyorum. Arkadaşlar bir işte eğer başarısız olduysanız size tavsiye olarak şöyle bir şey yapın. Aynı işi yapmayın. Başka bir iş yapın. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var? Başka bir iş yapın. Fark etmez arkadaşlar. Küçük yatırım. Bir işe girin. Bu işte başarılı olma ihtimaliniz bir öncekine göre daha fazla ve bana göre yüzde yüz. Onda başarılı olursanız da bir önceki yapmak istediğinizde başarısız olduğunuz işe tekrar girin. Bu sefer arkadaşlar başarıyla, yani her videoda söylediğim gibi iyi, iyinin arkasından iyi geleceği için, son iyi olduğu için bu işte de iyi şeyle karşılaşacağınız nettir arkadaşlar. Amaç da budur. Bunu asla unutmayın. Hayat devam ediyor. Yaptığınız her iş sizler için bir amaç olarak devamında hayatınıza renk katma, katması için yaşayın. O yüzden de hiç küsmeyin, hiç darılmayın. Her şeyi başarırsınız. Hani nasıl e, bizde Müslümanlarda işte bir söz var biliyorsunuz ki, e, yani buranın sözü değil ama hani Kur'an'da da aynı şekilde geçer. E, mutsuzsan göç et. Bu çok büyük anlam ifade ediyor. Hayatınızdan, sevdiğinizden, sevdiğiniz yerden, işinizden, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Yani bu bir değiştirme mesajıdır aslında. Hayatınızdaki her şeyi değiştirirseniz, atıyorum sigarada sıkıntı varsa sigarayı bırakacaksınız. Onun dışında başka bir alışkanlık varsa onu değiştireceksiniz. Kıyafetinizde sıkıntı yaşıyorsunuz, onu değiştireceksiniz. Hayatınızdaki her alanda bir şeyleri değiştirdikçe hayatınızda toparlanmaya başlıyor ve yukarı doğru çıkmaya başlıyorsunuz ve fark edilmeye başlıyorsunuz. İşinizde ve hayatınızda net olarak budur. Değerli arkadaşlar, ve her zaman bunları sizlere söylüyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için herkese teşekkürler arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.